Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda son günlerde verdiği belirtilerle Ege ve çevresinde yaşayanları endişelendiren, tarih boyunca büyük patlamalara sahne olan Santorini Volkanı ve bu volkanın merkezinde yer aldığı Santorini adası hakkında bilgiler vereceğiz. Santorini, Yunanistan'ın Ege Denizi'nde yer alan Kiklad Adaları grubunun en ünlü üyelerinden biridir. Bu ada grubu milyonlarca yıl süren volkanik ve tektonik hareketler sonucu şekillenmiştir. Santorini'nin bugünkü görünümü ise büyük ölçüde volkanik patlamalar ve çöküntülerle oluşmuş bir kaldera sistemidir. Kaldera, volkanın patlaması ve çökmesiyle oluşan devasa bir çöküntü alanıdır. Günümüzde Santorini'nin ana adası Tira, çevresindeki Trisia ve Aspronisi adacıkları ile kalderanın ortasında yer alan volkanik Nea Kameni ve Palea Kameni adaları bu büyük jeolojik dönüşümün izlerini taşımaktadır. Santorini sadece doğası ve muhteşem manzaralarıyla değil, volkanik yapısıyla da dikkat çekmektedir. Volkanik zenginlik sayesinde ada toprakları oldukça verimlidir ve özellikle üzüm bağlarıyla ünlüdür. Bunun yanı sıra adanın siyah, kırmızı ve beyaz renkli plajları da volkanik kökenlidir. Son günlerde Ege Denizi'nde meydana gelen peş peşe depremler Santorini ve çevresindeki volkanik ve tektonik hareketlilik hakkında pek çok teori gündeme getirmiştir. Santorini, Güney Ege'deki Darma batma kuşağı üzerinde yer almakta olup aktif bir deprem bölgesidir. Deprem ve volkan ilişkisinin karmaşıklığı nedeniyle bazı uzmanlar bu depremleri olası bir volkanik patlamanın hazırlığı olarak değerlendirmektedir. Ancak diğer uzmanlar bu sarsıntıların volkanla ilgili olmadığını ve daha büyük bir depremin habercisi olabileceğini savunmaktadır. Santorini volkanı tarih boyunca iki kere patlamıştır. Bunlardan biri Minos Uygarlığı döneminde, diğeri ise Osmanlı İmparatorluğu döneminde gerçekleşmiştir. Minos patlaması insanlık tarihinin en büyük volkanik olaylarından biri olarak kabul edilmektedir. Patlama sırasında adanın merkezi çökmüş ve devasa bir kaldera oluşmuştur. Patlama o kadar şiddetliydi ki çevredeki bölgelerde büyük bir yıkıma yol açmış, özellikle Minos uygarlığı üzerinde ciddi etkiler bırakmıştır. Girit Adası kıyılarında meydana gelen dev tsunamiler ve volkanik kül yağmurları Minos uygarlığının zayıflamasına ve bitme noktasına gelmesine neden olmuştur. Bazı tarihçiler bu patlamanın Atlantis efsanesine ilham verdiğini söylemektedir. Osmanlı İmparatorluğu dönemindeki olay ise bin altı yüz elli yılında büyük bir volkanik püskürmeyle sonuçlanmıştır. Patlama sırasında atmosfere yoğun miktarda kül ve gaz salınmış, deniz seviyesinde yükselmeler ve bölgede meydana gelen dev tsunamiler Ege kıyılarındaki yerleşim yerlerinde ağır hasarlara yol açmıştır. Patlamanın etkisiyle tarım alanları zarar görmüş ve kül yağmurları ekinlerin tahrip olmasına neden olmuştur. Bunun sonucunda Santorini ve çevresinde yaşayan halkın sağlığı ve ekonomisi ciddi zarar görmüştür.
Santorini'deki yanardağ aktiviteleri sırasında meydana gelen küçük sarsıntılar depremcik olarak adlandırılmaktadır. Bu sarsıntıların derinlikleri genellikle bir ila beş kilometre arasında değişse de zaman zaman otuz kilometreye kadar ulaşabilmektedir. Depremciklerin tek bir noktada yoğunlaşması lavların çıkış hazırlığına işaret edebilir. Ayrıca sıcaklık artışı, genleşme, gaz çıkışları ve yer kabuğunda gerilmeler gibi belirtiler de olası bir volkanik püskürmenin habercisi sayılmaktadır. Ancak bu tüm belirtiler bir araya gelse bile yanardağ her zaman püskürme göstermeyebilir. Herkesin merak ettiği sorunun cevabı ise Santorini'deki olası bir volkanik patlama veya deprem Türkiye için alarm durumuna geçilecek düzeyde bir tehdit oluşturmaz. Uzmanlar Santorini'de meydana gelecek bir depremin İstanbul ya da İzmir'de büyük bir depremi tetiklemeyeceğini söylemektedir. Bölgedeki sismik hareketlilik daha çok yerel etkiler yaratmaktadır. İnsanları korkutan deniz çekilmesi durumu her zaman tsunami belirtisi olarak algılanmamalıdır. Bu durum genellikle deniz kabarması olarak adlandırılan bir doğa olayıdır. Yanardağlar yalnızca depremlerle değil, lavların çalkalanarak yanardağın çevresinde basınç oluşturmasıyla da sarsıntılara neden olabilir. Santorini'deki belirtilerin fazlalığı önlem alınmasını gerektiren bir durumdur. Volkanik püskürmeler genellikle depremlerden çok daha yıkıcı etkiler yaratabilir. Santorini volkanının durumu hem Ege bölgesi hem de bilim insanları için dikkatle izlenmektedir. Olası bir patlamanın önceden belirlenebilmesi için sismik hareketlilik, sıcaklık değişimleri, gaz çıkışları ve depremciklerin yoğunluğu düzenli olarak takip edilmektedir. Bölgedeki volkanik aktivitelerin sürekli izlenmesi olası risklerin önceden tespit edilmesi açısından kritik öneme sahiptir. Bu konuda yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. İlginizi çekebilecek güncel ya da tarihte iz bırakan olaylarla ilgili daha fazla bilgi almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.